Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Oyun Canavarı. Bu da Rıfkı. Evet, Rıfkı bu. Şimdi YouTuber olma oyunu oynuyoruz Roblox'ta. İkinci bölümü. O Ahmet abi hatırlıyor musunuz mu? Birinci bölümde çıkan Ahmet abi. Hani sen fakirsin diyen Ahmet abi. Ahmet abiye gönlü göstereceğiz şimdi. O Ahmet abinin işi bitti. Arkadaşlar bakın buraya yeni oyunlar gelmiş sonlarda. Oyunları da açık. Onu popülerlik. Popüler bir oyun var. Hemen bu oyunun videosunu çekmeliyim arkadaşlar. Şu an popüler. Hemen çekmeliyim arkadaşlar. Hemen hemen. Çünkü çok çok sever. Hemen. Uyu, çok iyi kestim. Ay, 100 olacaktı ya. Uy. Efsaneyi kesmişim. Kötü kestim biraz. Ama bayağı iyi kestim yani, 85 olmuş. Hadi hadi yüklen yüklen yüklen. Bakalım kaç patlayacak video. Video patlayacak arkadaşlar, inanıyorum. 16.000 abone gelsin de bir 100.000 K olarım artık. Oy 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 oy. Oy. Rekor rekor aga. Rekor derler buna, rekor. Popülerlik hala devam ediyor. Arkadaşlar efsane hızlı bir video çekmeliyim. Hemen hemen hemen. Hadi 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 hadi. Bunları geç hemen. Arkadaşlar iki video. Uy iyi. Uy kötü. Şu biraz iyi ama. Bu da kötü. Biraz iyi. Hemen yükle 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 yükle. Popüler. Arkadaşlar hemen yemek yiyeyim ben de o sıra. Ne yiyebiliriz? Hadi. Mete hep 1000 liralık yemekler yiyorum. Yediriyorum. Hemen ay. Patlıyor mu aga? Patlıyor mu? Çok patlamayacak ya. Aynen. Patlama süresi gitmiş. Ya patlamadım. 100.000 K'da olamadım. Çok kötü. Olamadık. Uyu bari. O 100.000 K parayı yapmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Hadi bakayım. Yeni kural. Evden çıkmayacağım dışarı. Ben o 100.000 parayı yapacağım arkadaşlar. Bu oyun çok patlıyordu burada.
Günde iki video gelsin diyenler bilmiyorum, istediğini yapsınlar. Kötü ya. Arkadaşlar bizim diğer hafta cumaya kadar okul tatil. Diğer hafta cuma karnelerimizi alacağız, geleceğiz. Yani ben sınıfın en iyisiyim. O yüzden bunlar ne lan? Bilmediğim için yapmayacağım. Yüklendi. Yüklendiği an yine oturup yeni video çekeceğiz arkadaşlar. Yüklendiği an oturacağız. Oy, bayağı para geldi. Buton kazandık. İsmini unuttum, neydi lan? Hemen hızlıca keselim. Çok güzel kestim. Aa, o bir tanesi çok kötüydü. Arkadaşlar hep ismini söyleyemiyorum ya. Hemen şunu koyalım. Nereye koyalım arkadaşlar? Bu nereye koyabiliriz? Yani nereye koyuyoruz? Nereye koyabiliriz? Evet. Bu ne lan? Ben bunu buraya yerleştirmeyeceğim. Bunun yerini değiştireyim. Arkadaşlar hemen ben bunun yerini bir değiştireyim. Çok kötü yer. Evet, buraya yerleştirelim. Ters mi yer oldu? Ters oldu. Ay. Yer değil. Oldu arkadaşlar. Buraya, evet. Plaketimizi de buraya yerleştirdik. Tam belli oluyor plaketimiz. Biz de bir zaman böyle plaket yapmalıyız be arkadaşlar. Hadi be. Biz de bir ismini yapalım ya. He, yapalım mı? O plaket geldiğinde bir plaket aldığımızda yüzümü göstereceğim. Ya hadi be aga. Hadi yaparsınız siz. Size güveniyorum. Siz oyun canavarı ailesisiniz. Hadi bakayım. Roblox videosu gelecek arkadaşlar her zaman. Yani her zaman değil de arada bir. En çok Roblox videosu atacağım. Patlıyor mu? Oy, rekor geliyor mu arkadaşlar? Rekor geliyor mu? Rekor geldi. Çok daha mükemmel geldi rekor.
Hemen bir tane daha çekelim. Yanında çıkan yazıyı hiç bilmiyorum. Canlı yayın mı açtım arkadaşlar? Canlı yayın mı arkadaşlar? Bilmiyorum da ben. Canlı yayın mı bu? Ve güzel bir video çekmeye çalışmaya devam arkadaşlar. Tamam. Patladık. Nasıl elleri? Hayır. Kanlarım gitti. Ya bu ne ya? Ben bundan çıkmak istiyorum. Kapat la, bu neymiş? Çok kötü. Uğraştığıma değmez. Ya yine aynı şeye girdim. Çıksın lan ya. Allah Allah ya. Çok kötüymüş. Bir tane daha video çekelim arkadaşlar. Uy, hemen hemen hemen. Çok hızlı çekiyorum. O kadar hızlı çekiyorum ki arkadaşlar. Ve çok hızlı dokundum. Bence en iyi video. Çok iyi patlayacağına eminim bu videonun. Uy, çok iyi de keseceğim miyim? Kesiyor muyum? Çok iyi de kestim. Bu video tamam. Yani patlayacak arkadaşlar yani. Patlayacak. Ama Ahmet'in gücü çok azalmıştı. Hemen açlığını dolduracağım Ahmet senin. Merak etme. Hemen arkadaşlar oyun hemen. Lan ne oldu? Oyun bug'a girdi zaten arkadaşlar. Hemen patlıyor mu? Patlayacaktı ya. Üf ya, patlamadı. Bakıyorsun yine var. Arkadaşlar bakın 100.000 100.000'e çok az kaldı paramız. Gideceğim, bu bilgisayarı alacağım. Daha iyi videolar çekeceğiz. Ahmet merak etme. O video onu alacağız.
Oha, adamlar kaç şey oluyor lan. Kaç şey kasıyorlar. Kalp geldi. Çok mu iyi? Herhalde çok iyiymiş video. Ama kesmeleri kötü biraz. Aynen, kesmeleri bayağı kötü. Bak, bu iyi kesseydik bakın patlayacaktı. Bu ne? Acaba en çok abonesi olan kim? Çok merak ettim bakın. Ve yüklendi. <coughs> Rekor arkadaşlar. Yine kalp geldi. Ay çok kötü. Çok kötü kestim. Aynen yine kötü kestim ya. Çok kötü kestim. 65 kesmişim, çok kötü. Yüklendiğim bir video daha çekeceğim. 100.000 olursa gidip hemen yeni bilgisayar alacağım arkadaşlar. Ve yetiyor para bilmiyorum ama yetmeyecek gibi duracak. Yetmeyecek büyük ihtimal. Aynen yetmiyor. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hemen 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 70 75 full 70 gelecek galiba bu sefer de. 45. İki tane 5 var. Hemen yükle. Hadi gidelim. O Ahmet abiye gösterelim gününü. Video bir gelsin. Ben de video çekmek istiyorum bununla. Vlog çekiyorum ben de bu eski telefonla. Kareyi çekiyor ki. Hadi alıyorum. Bakın arkadaşlar. Alıyorum. Bütün paramız gitti diyor. Aldım gitti. 20.000K değil. 100.000. 100.000K'lık aldım. 2 tane bilgisayarlık. Sonra gidelim. Seninle görüşeceğiz Ahmet abi.
Hadi arkadaşlar. Şimdi videolar çekiyorum. Çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekiyorum. Hadi. Çektim. Muhteşem değerler. Bugün belki bir video daha paylaşabilirim ama tam bilmiyorum. Arkadaşlar belki paylaşabilirim, belki paylaşmayabilirim. Tam bilmiyorum. Canım isterse paylaşırım ama. Canım isterse paylaşırım, istemezse paylaşmam. Bu video bir yıl içerisinde 10 like gelirse kanalı kapatacağım. Arkadaşlar bu video <coughs> 199 var, 200 olalım da kapatalım videoyu. Ama arkadaşlar yani 199'da kalmış. 200 alalım, kapatalım videoyu, bitti. 500 diyor. Çok güzel olmuş diyor. Hemen katlılar hemen faydası böyle. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmadan söyleyeyim. İyi. İyi. Tamam. İyi mi? Kötü. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. 200 alalım, kapatacağım videoyu. Böyle dursun Ahmet'te. Bakıyorum arkadan. Doluyor. Doluyor. 200 oluyoruz. 200 oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.